Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de ev inşa ediyoruz. Burayı bulmuştuk biliyorsunuz. Burayı düzleyeceğiz. Bayağı bir işlem var. İşte bayağı bir işimiz var. Buraları falan yapacağız. Uf. Ben evimi çok güzel bir yere yapacağım. Burayı düzleyeceğim. Bir tane alan yapacağım. Buraya kendi evimi yapacağım. Kasabilir. Kastığı için özür dilerim. Bakır blok. Bakır bloğu var mıydı ya? Evet, hadi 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 hadi. Bugün kumu da toplayacağız. Bayağı bir şey olacak. Direkt bu odunlar yeter. Sandık yapacağım bir tane ya. Lavalarımı oraya koyacağım. Bir tane sandık. Tövbe estağfurullah. Ne zaman durdum bilmiyorum da eşyalarını falan yaptım. Şimdi Hayvan. Ha. İki tane, üç tane kürek yeter. Bir, iki, üç. Ne zaman durdurdum hiçbir fikrim yok ama şu an başlıyorum. 3, 2, 1. Şak. An. Şak. Temizlendi. Şimdi evin temelini açacağım. U, I, A, A. Evet arkadaşlar, evin bayağı bir güzel oldu. Şimdi yanlar için cam toplayacağız. Bugün bu evi bitireceğiz. Yarın Ahmoş gelirse Ahmoş'un evini yapacağız. Bir şeyler yaparız. Bir de çok geride kaldık. Demir falan kazarız. Ben bunları nasıl ineceğim? Bir dakika. Hayır, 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 hayır. Hayır. Yok, buraya geliş yolu. Var, var, var. Ha! Ha, yokmuş. Nane yemedim mi? Gel, tekrar gel. Korkuyorum. Oraya gidince başlatacağım. Evet, geldim. Birazcık kazdım. Böyle bir buçuk stek yeter. Ya da iki stek almış. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh. Ay. Ya çok güzel duruyor evim. Evim, evim, canım evim.
Ya. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar Amoş yüzünden öldüm. Bu sefer Amoş beni aşağı çağırıyor. Amoş'un kanalında abone olmayı unutmayın. Game Onay ismi. Oraya da abone olun. Bugün video paylaştım, paylaşmadım. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şeyler oluyor. 2 dakika bekleyin, ben bir şey ayarlayacağım. Yarım saattir girmiyor. Ha, gir artık. Ne oluyor? Ah. Evet. Ha. Yoruldum en sonunda. O şeyleri kastım. Oldu. Oldu. Tekrar 14 gerekiyor. 1, 3. Böyle bir tane. Bir.
Hey hey Vahap. Hey Vahap. Çup çup çup. Kukuli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha gerek. Yo, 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 yo. Bit. Tüt, tüt. Hı? What? Arkadaşlar, Ahmoş'u çok beklettim. Siz bunu 15 dakika olarak izliyorsunuz ama ben bunu bir saatte çekiyorum. Lütfen like atın. Lütfen like. Ben ne zaman durdurdum bunu ya? Hemen yerleştirmeye gidelim o. Koş koş. Bıcı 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 bıcı. 1, 2, 3, 4. Kapıları yapayım ben. Hop hop. Bir de çatısı var. Bir dakika. E A K. Hacı yapmamış. Hacı yapıyor mu, yapmıyor? Kapı olmuyor. Ben tavanı yapam bari ya. Çatı oldu.
Evet arkadaşlar. 12 tane kapı yapmışım ya. Neyse, yedekte kalsın. Bir gün kullanırız. Bugünlük şeyimiz bu kadar. Yarın başka bir şeyler yapacağız. Bye bye.